beş dokuz. beş dokuz Şarköy elli dokuz.
Yürü be koçum be.
Şarköy elli dokuz sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kaç gündür rüzgar hiç dinmedi. Dinse de şöyle rahat rahat gezip dolaşıp videolar çeksek ama maalesef rüzgar hakim. Şarköy sokakları kısmen boşaldı. Tek tük araba park etmek için yerleri görünüyor artık. Deniz sezonu bitti ama hala denize girenler görüyorum tek tük. Aslında ben de girmek istiyorum ama fırsat bulamadım kaç gündür.
Yazın şuradan karşıya geçmek bile mucize oluyordu ya. Şöyle deniz boyunda biraz iskeleye kadar yürüyelim, biraz orada video çekelim. Telefon almıştım arkadaşlar. Telefonu teslimat tarihi geç olduğu için kızdım. İade ettim yani. İptal ettim daha doğrusu. Telefonsuzuz. Bir arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı oldu. Bir telefon idareten geçici olarak tedarik ettik. GoPro kamera çıksın bakalım, ikisi arasında karar vereceğiz. Ya telefon alacağız ya GoPro kamera alacağız. Bir şeyler yapacağız. Yazın full çeken plaj gördüğünüz gibi şu anda bomboş. Tek tük birkaç kişi var şu ileride denize giren ya da güneşlenen. Onun dışında boş. Denizde de var iki kişi. Güzel.
Güney İskele'ye doğru bir devam edelim. Deniz boyunda hiç yürümemiştim bayağıdır. Orada bir yürüyelim bari. Çocuklar bisikletle Güney İskele'ye çıkıyor. Günah görmesin. Şu çakıllardan defalarca şikayetçi olduk ama bizi kimse dinlemiyor tabii. Plajda bu çakılların olmaması lazım. İnşallah yetkililer artık çakılları temizleme işine başlarlar. Özellikle rica ediyoruz. Çakılı temizleyin. Şarköy plajı kumsalı tamamen kum olsun. Artık denizin içi bile taş çakıl dolu. Aslında hava pırıl pırıl, açık. Çok güzel. Yalnız Şarköy'de rüzgar hakim arkadaşlar. Rüzgar yoğun olduğu için çektiğimiz videolarda da rüzgar sesi maalesef kendini gösteriyor. Allah'ım sen şu şey. Şöyle bir kumsal yürüyüş yapayım istedim ya. Özlemişiz. Çocukluğumuzda bizim böyleydi buraları. Kumlarda oynardık. Adımızı yazardık. Eskiden şurada dalyan vardı tahtadan. Buralarda yüzerdik genelde hep. Çocukluğumuzun geçtiği yerler buralar.
Artık plaj, plaj yaz sezonu gelene kadar, Nisan Mayıs'a kadar kendi kaderiyle baş başa. Farkında değilim, köpeğin üstüne üstüne gidiyorum ya. Hiç fark etmedim. Allah'ım sana çok şükür ya. Çocuk parkının görselliği gayet güzel. Çocuklar bol bol oynasınlar, zıplasınlar. Merasimle mi gidiyorsun ablacığım, hadi. Karar veremedi nereye gideceğini. Burası öğrenme yeri değil. Burada öğrenemez. Sen de burada dön abicim. Aferin. İskelede bayağı insan var iyi kötü ya. Gezenler, dolaşanlar. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Öyle bir kısa video çekmek istedik. Deniz kenarında falan. Sizler için Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın.